Sıradaki konuğumuz çevre mühendisi Göktuğ Tahıl.
Çevreyi korumak için neler yapılıyor? Firmalar neden çevre danışmanlığına ihtiyaç duyuyor? En yeni çevre teknolojileri neler? Karbon ayak izini azaltmak mümkün mü? Çevre mühendisi Göktuğ Tahıl, çevre yönetimi ve sürdürülebilir çözümler hakkında bilgiler paylaşacak. Hepsi ve daha fazlası birazdan Yaşamdan Sohbetler'de. Türkçev'in sunduğu Yaşamdan Sohbetler devam edecek. Türkçev'in sunduğu Yaşamdan Sohbetler devam ediyor.
Yaşamdan Sohbetler stüdyomuzda çevre mühendisi Göktuğ Tahıl bizimle birlikte. Hoş geldiniz Göktuğ Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, merhaba.
Firmalar çevre danışmanlık hizmetine neden ihtiyaç duyar? Yasal zorunluluklar nelerdir?
Çevre danışmanlık hizmeti hem yasal yükümlülüklerin yerine getirilmesi hem de sürdürülebilirlik raporlarının değerlendirilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Çevre Kanunu ve ilgili yönetmelikler burada firmalara izin lisans işlemleri, atık yönetim işlemleri ve emisyonların azaltılması ile alakalı yükümlülükler sağlar, getirir. Bu noktada da bizler bunların daha sürdürülebilir bir hale getirilmesi, doğaya zarar vermemesi ve yeşil dönüşümle alakalı kısımlarda çevre danışmanlık firmaları önemli bir unsurdur.
Peki çevre yönetiminde en çok karşılaşılan sorunlar neler ve firmalara nasıl çözümler öneriyorsunuz?
En sık karşılaştığımız sorunlar veri takibi, mevzuata uyum sorunları ve operasyonel sıkıntılar. Burada da biz bunları dijitalleştirerek çözüm sağlayabiliyoruz. Verilerin takibini düzenli bir şekilde ve bakanlığımızın belirlemiş olduğu sistem üzerinden onaylayarak bunların takiplerini sürdürebiliyoruz. Bu sorunları da aynı zamanda eğitim vererek çözmüş oluyoruz.
Sanayi tesisleri için çevresel etkileri azaltmaya yönelik nasıl projeler geliştiriyorsunuz?
Her tesisin sektörel ve operasyonel bazda analiz yaparak bunlarla alakalı su verimliliği, enerji tüketimi ve atık yönetimleriyle alakalı kısımları takip ediyoruz. Ve ÇED'le alakalı çevresel etki değerlendirme kısmında yeşil planlama, yeşil sürdürülebilirlik anlamında da biz bu firmaları sürdürmeye devam ediyoruz. Sürdürülebilirliğini sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu çevre mühendisliği alanında en yeni teknolojiler neler? Bunları hizmetlerinizde nasıl kullanıyorsunuz?
En yeni teknoloji tabii ki günümüzün herkesin bildiği yapay zeka ve dijitalleşme. Bu noktada biz bunlarla alakalı yazılımlar gerçekleştiriyoruz. Mobil uygulamaların yaparak mobil uygulamalardan bunların hem eğitimini hem takibini hem de akışını sağlıyoruz.
Atık yönetimi, su arıtma ve hava kirliliği konularında sunduğunuz mühendislik çözümleri neler?
Atık yönetimi tehlikeli, tehlikesiz, ambalaj ve tıbbi atık olarak 4 çeşide ayrılıyor firmalarımızda verdiğimiz hizmetlerde. Biz bunlarla alakalı atık yönetim hizmeti veriyoruz. Emisyon yönetimiyle alakalı ISO 15001 kapsamında ve enerji verimliliği kapsamında hizmet veriyoruz. Suyla alakalı endüstriyel yönetim, endüstriyel atık su yönetimi ve ileri teknoloji su yönetimi arıtma sistemleri kuruyoruz. Hava ile alakalı da emisyon sistemlerinin izlenmesi ve takibini yapıyoruz.
Dünyada, globalde karbon ayak izini azaltmaya yönelik bir sürü de faaliyet gösteriliyor. Siz peki karbon ayak izini azaltmaya yönelik danışmanlık ne veriyorsunuz? Danışmanlık hizmetleriniz nelerdir?
Karbon ayak izinde ölçüm, analiz ve bunların raporlanması kısmındaki tüm danışmanlık süreçlerini yapıyoruz. Burada amaç karbon ayak izini ve sera gazının azaltımını sağlamak için gerekli olan veriler ve bunların takiplerinin toparlanma işlemlerini biz firma olarak sağlıyoruz.
Türkiye'de çevre bilinci ve yeşil dönüşüm konusunda yeterince adım atıldığını düşünüyor musunuz?
Tabii ki çok ciddi manada mevzuatlar bununla alakalı gelişmiş ama henüz tam oturmuş değil. Çünkü bunun olayı personellerimizin farkındalık sağlanması ve bireysel olarak da bizim farkındalığı kazanmamız. Sürdürülebilir anlamda bu noktada ciddi derecede bir ilerleme var. Ülkemize hibe ve teşvik anlamında bunların da getirilmesi özellikle 2025 yılından 2030 yılına kadar olan süreçte çok çok önemli, çok çok kıymetli, bunun ülkeye getirilmesini sağlıyoruz. Proje danışmanlığı, proje ofisi olarak.
Hazır gelecekten bahsetmişken sektörünüzdeki 5-10 yıl içerisinde olabilecek hangi değişiklikleri öngörüyorsunuz? Bunlara hazırlıklı mıyız ülke olarak?
Tabii ki ülke olarak da hazırlıklıyız. Dijital dönüşüm dediğim gibi, yeşil dönüşüm, yeşil mütabakat, karbon ayak izi, bunlar bizim ülkemizde çok çok ciddi derecede ilerleyecek mevzuatlar ve durumlar. Bunlarla alakalı hem bakanlık, hem belediyeler, hem Avrupa Birliği çok ciddi destekler veriyor. Bu noktada ülkemizde çok iyi yerlere gelecektir.
Çevre mevzuatlarında son dönemde yapılan değişiklikler şirketleri nasıl etkiliyor?
Mevzuatlar artık daha dinamik ve çevre performansı daha kontrol edilebilir ve daha izlenebilir durumda. Bu noktada bizler firma olarak daha proaktif şekilde bir hizmet veriyoruz ve bu da çevre mevzuatı açısından uyum sağlama konusunda en iyi şekilde yol almamızı sağlıyor.
Göktuğ Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Bizim de bilmediğimiz bir konuydu. Keyifli bir sohbet oldu.
Kesinlikle.
Teşekkürler.